Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gittim hem sabah. Oğlan ayakkabım yırtık dedi. Yorum ayakkabı en kötüsü iki üç yüz kağıt. Nasıl dedim nasıl dedim hele beğenirse gittik. yirmi kağıda tamir ettirdik. Şeyden e, ayakkabıcıdan beğenmez bunu da olan neyse giysin hele on beşine kadar. on beşte paramız olursa alırız inşallah. Gittik yirmi kağıda tamir ettirdik. Tarlaya gideceğim. Yorum param yok. Nasıl dedim nasıl dedim. Maaş kartı bu. Gittim eksiden üksüden beş yüz kağıtlık benzin aldım. Nasıl almayayım? Nasıl gitmeyeyim? Tarlada yüz elli köke yakın zeytin dikmişim. Sulamazsam kurur. Fıstık var. Çapa yapmazsam kurur. Bostan dikmişim. Sulamazsam kurur. Hadi bostanı geçtik. Bostan olmasa da olur diyek. Ama zeytini sulamazsam kuruyacak kardeşim. Nasıl edeyim, gitmeyeyim mi? Gitmeyeyim mi Sayın Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız? Bakmayayım, etmeyeyim. Aç değiliz, açıkta değiliz ama elhamdülillah. Gelirken nohut da aldım inşallah. Nohutla da karnımızı doyuracağız. Sabah nohut diyorum, devletin şube müdürüyüm. Öğlene nohut diyorum, akşama nohut bulursam yiyorum. Ey Cumhurbaşkanı, aç değiliz ama elhamdülillah devletin şube müdürüyüm. on on iki milyar maaş alan şube müdürüyüm. Ben böyleysem asgari ücretli ne yapsın Sayın Cumhurbaşkanı? Sonra eksiden beş yüz kağıda benzin aldım. Benzinin fişini de Kur'an-ı Kerim'in arasına koyuyorum. Niye biliyor musunuz? Artık diyorum ki ya Rabbi, haksızlık, hukuksuzluk, pislik varsa aha bak fişler de orada. Faize girip, faize girip sırf ağaçlar kurumasın diye çabalıyoruz. Eğer bir haksızlık, hukuksuzluk varsa sana havale ediyorum diyorum. Bak fişleri Kur'an-ı Kerim'in arasına koyuyorum. Bak benim bir sloganım vardı yaşarken. Hareket halinde İslam'a hareket. Artık dua ve beddua etmiyorum. Beddua etmiyorum. Fişleri Kur'an'ın arasına koyuyorum. Ya Rabbi sen görüyorsun. Eğer bir haksızlık, hukuksuzluk varsa yapanları sana havale ediyorum deyip Kur'an'ın arasına koyuyorum. Rabbim cümlemizi affetsin. Rabbim memleketimize, milletimize dirlik, düzen versin, huzur versin. Bizi yönetenlere de, yönettiklerine de akıl fikir versin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.